Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yılbaşı çiçeğinin e, daha hızlı büyümesi için bizimle sağlıklı bir şekilde, güçlü bir şekilde uzun yıllar yaşaması için neler yapmalıyız? Kısaca sizlere bundan bahsedeceğim. Bugün vereceğimiz vitamin çiçeğimizin kış boyu sağlıklı gelişimini hızlandıracak. Ayrıca bol bol tomurcuk verip çiçek açmasını sağlayacak sevgili arkadaşlarım. Yılbaşı çiçeğimizin e, özellikle Eylül-Ekim aylarında bu vitaminleri, bu bakımları yapmamız gerekiyor. Sonrasında kışa daha e, verimli ve bol bol tomurcuk yapıp çiçek açması için. Biliyorsunuz ki yılbaşı çiçekleri soğuğu seven bir çiçek olduğu için kışın daha çok çiçek açıyor. Evet, hemen e, geçelim videomuza, vitaminimize. Öncelikle beni hangi ülkelerden, hangi şehirlerden izliyorsunuz yorumlara yazarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Evet, şimdi yapacağımız karışım vitamin çiçeğimizin e, dediğim gibi büyüme hızını arttıracak sağlıklı bir şekilde. Bakın yeni yeni yapraklarımız geliyor. Yılbaşı çiçeği e, farklı diğer çiçeklere göre geç gelişiyor. Hem bunun birazcık büyümesini hızlandıracağız hem de çiçek açmasını sağlayacağız. Küçücük bir dalda bile bir sürü tomurcuk yapacak hale getirebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir kabımın içerisine gördüğünüz gibi suyumu koydum. Şimdi bu suyumuzun içerisine sevgili arkadaşlar öncelikle bu yapacağımız işlemi, yani bu yapacağımız vitamini çiçeğimize ayda bir verelim. Şöyle bir kabımızın içerisinde suyumuzu hazırladık. Yine içine e, tarçın, tarçın bitki ve çiçeklerde oldukça vitamin e, oluyor arkadaşlar. Çiçeğimizin kökünü besliyor. Çiçeğimizi daha sağlıklı bir hale getiriyor. Daha verimli oluyor ve e, çiçek açmasını sağlıyor. Tarçınımızı suyumuzun içerisine ekledikten sonra iyice karıştıralım. Evet. İyice yedirelim suya sevgili arkadaşlar. Sonrasında ayda bir kez saksımızın dibine vereceğiz. Bunu yılbaşı çiçekleri ve tüm çiçeklere uygulayabilirsiniz. Yapmamız gereken işlem bu. Çiçeğin üç bir yerine e, tarçını suyu verip çiçeğimizi yine normal aynı yerine e, koyalım. Havadar, serin, ışık ve e, güneş alan bir yer olsun sevgili arkadaşlar. Haftada bir kere de su verelim. Yılbaşı çiçeğimiz pıtır pıtır çiçek açar.